Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Avatar The Last Airbender'ın fragmanı sonunda geldi. Hep beraber geri sayımdan sonra izleyeceğiz. Sonrasında fragman nasıl olmuş, fragmanla ilgili görüşlerim ve fragmanın detaylı incelemesi olacak. Hadi gelin başlayalım, hiç vakit kaybetmeyelim. Fragmanı da size açtım, hadi başlayalım.
The Fire Nation is embarked on a dark path, and the world might never recover. The world needs the Avatar.
Güzel.
It needs you, Aang.
The Fire Nation has destroyed everything in their path. If the world is gonna have any chance, it's gonna need Aang.
Right. There goes the savior of the world.
I've chased down every hint of the Avatar. It's my destiny.
Bana da bayağı iyi gözüküyor.
I'm not someone who can stop the Fire Nation. I don't want the responsibility.
You don't have to do this alone. You have me, Katara, and a flying ball of fur. What more do you need?
The world needs you. Remember what it is we're really fighting for. The ones we love.
I'm the Avatar, and I'm gonna save the world. With my friends.
Fragman çok iyi, bayağı iyi. Bükme sahneleri çok iyi. Sonunda eğlenen bir Aang görüyorum.
Özellikle şu sahne beni tam biraz motive etti. Daha önceki videolarda konuştuklarımı hatırlayanlar olacaktır. Ben eğlenen bir Aang görmek istiyordum. O neşeli Aang'i görmek istiyordum. Ve gerçekten o topu göstermişler. Fena durmuyor ya. Bükme hareketleri falan fena durmuyor. Tek tek inceleyeceğiz. Çok fazla detay var incelenecek. Iroh'un ateş bükme sahnesi çok müthiş. Burada Sozin'i görüyoruz falan. Bunların her birini inceleyeceğiz. Fragman genel olarak çok güzel duruyor. Gerçekten çok güzel. Kendince şaka yapan Sokka'mız var. Hayvanların dizaynı fena değil. Bayağı bir şey var konuşulacak. Değiştirdikleri yerler var. Değiştirdikleri sahneler var. Onlar hakkında da konuşacağız. Toprak bükmeyi görüyoruz. Şeyi görüyoruz. Bayağı bir olay var. Hiç vakit kaybetmeden şey yapalım. Birazdan görüşüyoruz. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi sahne sahne fragmanı inceleyeceğiz. Konuşacağımız çok fazla şey var. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle burada Ateş Ulusu gemilerini görüyoruz.
The Fire
Ateş Ulusu gemileri biliyorsunuz animasyonda kara dumanlar yaymasıyla meşhur. Onları yaymasıyla bu Güney Kutbu'na saldırılarını görüyoruz büyük ihtimal. Ve kara dumanları geliyor. Ve gemiler fena gözükmüyor açıkçası. Hani idare eder. Seslenen kişi, bu ses kim emin değilim.
Nation is embarked on a dark.
Büyük ihtimal Iroh olabilir diye düşünüyorum. Devam edersek. Ateş Ulusu Hava Ulusu'na saldırırken, yani Göktaşı'nın gelmesiyle, kuyruklu yıldızın, pardon, kuyruklu yıldızın gelmesiyle Ateş Ulusu güçlenmişti ve Hava Ulusu'nu tamamen yok etmek üzerine, yok etmek diyelim. Yok etmek üzerine saldırılarda bulunmuştu ve bu saldırıları gördüğümüz sahne görüyoruz.
The world needs the Avatar.
Burada Hava Ulusu'yla çarpışıyor. Ateş Ulusu çarpışıyor. Buna herkes Roku demiş ama ben bunun Roku olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle bu Sozin. Şuradan karşılaştırma yapabilirsiniz. Kesinlikle bu kişi Sozin. Yani sakal yapısıyla, zırhının daha ateş ulusuna yönelik bir şey olmasa ejderha desenleriyle falan filan büyük ihtimal Sozin olabileceğini düşünüyorum bu kişinin. Ve bir ateş bükme sahnesi var ve güçlü bir ateş bükme sahnesi var. Göktaşı'nın etkisiyle diyelim. Göktaşı diyorum hala da, kuyruklu yıldızın etkisiyle.
It needs you, Aang.
Sonraki sahnede Aang'in bulunduğu buz kafesi patlıyor. O buz topu patlıyor ve ışık saçıyor. Burada Katara, yani Sokka'yı gördükten sonra Aang karşımıza çıkıyor. Bu klasik sahnedir. Klasik sahneyi aynı şekilde koymuşlar. Şimdi devam edersek Biz Ozai ve şeylerini görüyoruz. Kurulu görüyoruz. Askerlerden, danışmanlardan oluşan bir kurul. Tiplemeler çok garip olabilir ama çok da garipsenmeyecek şekilde. Kıyafetleri çok güzel, kurul çok güzel ayarlanmış. Büyük ihtimal burada Zuko'nun karşı çıkma sahnesini göreceğiz. Babasına ve askerleri kurtarmak adına yönetimde söz sahibi olmaya çalışan bir Zuko göreceğiz.
In their path.
Ve Azula'yı görüyoruz. Şimdi şey diyeceksiniz, Azula neden ok kullanıyor? Şimdi bir ateş ulusu bireyiyseniz birçok yeteneğe nail olmanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi okçuluk. Çünkü ateş ulusunun geleneğinde var okçuluk açıkçası. Yuan okçuları var. Yuan olması lazım. Yuan okçuları var. O yüzden Azula'yı ok atarken de görüyoruz. Ama başka bir Azula sahnesi yok. Yani dediğimiz daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Azula ile ilgili biraz çocukluğuna ineceğimiz sahneler olacakmış. Azula ile ilgili ne tür şeyler planlıyorlar İleride göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi burada Aang'i hava tapınağına savaş sonrasında geldiğini görüyoruz. Savaş sonrasında her yer yıkılmış. Tabii 100 yıl geçtiği için bitki örtüsü sarmış tamamen. Kuru otları falan şey yapmışlar. Bunu görüyoruz ve aynı sahneyi bir de başka bir Güney Kutbu'nda görüyoruz.
If the world is gonna have
Güney Kutbu'ndaki yıkılmış evleri görüyoruz. Bu birazcık savaştan sonra Ateş Ulusu'nun ne tür bir tahribat yarattığını göstermek için şey yapılmış sahneler.
any chance, it's gonna need Aang. It's gonna need Aang.
Burada Katara'nın umudunu görüyoruz. Katara Aang'i gördükten sonra savaş konusunda bir umut kazanıyor. Dünyanın Aang'e ihtiyacı var diyor. Ve bu şekilde devam eden bir sahne. Benim buradaki en sevdiğim sahnelerden bir tanesi oldu. Kesinlikle az önce de söylediğim gibi hava topu sahnesi. Aang'in hovardalığını, Aang'in sorumsuzluğunu gösteren bir sahne açıkçası. Çünkü ileride bir sahne daha var. Aang avatar olmak istemeyen bir avatar. Ve burada Sokka'nın sarkazmını da görüyoruz. Bu da hoş bir sahne olmuş açıkçası.
Right. There goes the savior of the world.
Dünyanın kurtarıcısı olacak diyor yani. Gibisinden bir sahne. Şimdi ben buraya yine çok takıldım. Size bir Reels de paylaştım. Yani Reels ya da Shorts diyelim. Shorts da paylaştım. Orada da bahsettim. Netflix garip şeyler yapıyor. Based on the global phenomenon. Yani kesinlikle Michael Dante DiMartino ile Bryan Konietzko ile hiçbir alakası yok. Avatar Studios'la hiçbir alakası yok. Tamamen global fenomen. Global bir fenomen. Global dünyada fenomen olmuş bir seriyi baz alarak şey yapıyoruz diye. Yani yaratıcılardan şeyden hiç bahsetmiyor. Netflix tamamen sahiplenmeye çalışıyor evreni. Bu tartışma ne olacak gerçekten bilmiyorum. Umarım ne hayran kitlesine, ne seriye, ne de evrene zarar verecek bir şey olmaz. Çünkü böyle bir şey olursa gerçekten can sıkıcı bir şey olur. Yani evreni tamamen sahiplenmeye çalışıyor gibi hissettim Netflix. Siz neler düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtmeyi de unutmayın.
Şimdi diğer sahneye gelirsek Zuko'nun gemisini görüyoruz. Diğerlerine göre daha eski bir gemi. Daha şey hatta ucunun kalkıklığını hatırlarsınız. Ucu aşağı doğru eğilip şeye iniyor, kutuplara iniyorlardı falan. Zuko'nun eski gemisini görüyoruz. Gayet güzel tasarlanmış bence. Hani ben şey yaptım. Sonrasında bilindik sahneler ve şeye geliyoruz.
The Avatar.
Şuraya geliyoruz. Bulamadım. Ateş Ulusu askerlerini görüyoruz. Çok gelmiyor şu an. Hah.
The Avatar.
Ateş Ulusu askerlerini görüyoruz çok kısa ve Ateş Ulusu askerleri çok güzel dizayn edilmiş ve hepsi savaşa hazır, şey, nizami bir sahne görüyoruz. Şimdi devam edecek olursak burada Iroh'un ateş bükme sahnesi var. Bence hani oyuncusu çok kötü değil. Bence gayet güzel bir şekilde ateş büküyor. Zaten bükücülük hakkında çok konuşacağız bu seride. Bükücülük bence gayet güzel yansıtılmış. Burada zaten Ozai'la Zuko'nun VS'si, bunu animasyon serisinde göstermemişlerdi bize.
I want someone who can stop the Fire
Ve bu VS'yi tamamen görmüş oluyoruz ve Zuko'nun gözünün nasıl yandığını görmüş oluyoruz.
Nation. I don't
Ve Aang gerçeği var. Aang'in bir gerçeği var. Az önce de söyledim. Burada da kendisi de söyledi.
responsibility.
You don't have to do this. You don't have to do this.
Tekrar
The responsibility.
sorumluluk almayı istemiyorum diyor. Yani Aang çok erken yaşta avatar olduğu söylenmiş bir çocuk. Çünkü savaşın gerektirdiğinden dolayı çok erken yaşta belirlendi avatar olması ve hemen eğitime başlasın, dünya karışıyor. Bu tamamen politik bir durum. Dünyada politikten habersiz değiller ama Aang öğrendiğinde 11-12 yaşlarında falan avatar olduğunu öğrendiğini ve bir avatar sorumluluğu kazanıyor. Hatta bunun psikolojik sürecinde şey var. Sen artık avatarsın, avatarın bizle oyun oynaması bile arkadaşları tarafından reddedilme durumu var avatarın. O yüzden Aang'in böyle bir sorumluluk altına girmek istemiyor. Burada da oyuncu bence gayet güzel yansıtmış böyle bir sorumluluk altına girmek istemediğini. Ve bu sorumluluk büyük ihtimal bu geçmişten bir sahne. Şey yapıp Appa'ya sarılacak, Appa'yla beraber kaçacak, kaçtıktan sonra fırtınaya yakalanacak ve fırtınaya yakalandıktan sonra o buz topu haline buzdağının içine girecek.
You don't have to do this alone.
Sonrasında
You have me, Katara, and a flying ball of fur. What more do you need?
Momo! <laughs> Bu sahne çok hoş. Yani bu sahne neden hoş? Bu sahnede karakterler çocuk ve umuta bağlanıyorlar. Gülmeleri gerekiyor. Yani bu serinin başından beri bu seriyi güzelleştiren şeylerden bir tanesi bu zaten. Karakterler bir umuda bağlı ve eğlenmeyi de unutmuyorlar. Bu kadar sorumluluğun altında. Ha, konu çok mu ağır? Evet. Yani çok ağır kelimeler içeren soykırımdır, şeydir. Çok ağır şeyler içeriyor. Ama bizim karakterlerimiz çocuk, hemen bu şey sorumluluğu altına giremezler. Ve burada Sokka'nın gerçekten Sokka karakterinin oyuncusunu çok beğendim burada. Konuşma tarzını gerçekten Sokka gibi davranıyor.
What more do you need?
Ben varım, Katara var. Daha kime ihtiyacım var? Bir de Momo'ya ihtiyacımız var. Momo da çok tatlı bakıyor açıkçası. Ve Sokka'nın Momo'ya bakışı da çok iyi olmuş.
Ve karakterler eğleniyor bu durumdan. Eğlenmeleri gerekiyor çünkü. Şimdi birazcık daha ilerlersek hayvanlar bence çok kötü yapılmamış. Bu Nayla. Bu da sahibi June. Bu iki ödül avcısını da koymuşlar. Hatırlatmak amacıyla bu ödül avcısının tiplerini de göstereyim. Bu şekilde hayvanı bu şekildeydi. Nayla bu şekildeydi. Tepesinde June. Ödül için Aang'i kovalayacaklardı. Biraz Zuko'nun görevlendirmesiyle hatırlarsanız. Burada da bu sahneyi koymuşlar. Zaten bunun resmi yayınlanmıştı. Ama Nayla'nın görüntüsü bence çok hoş. Tekrar bak. Bu karakterin gözleri yok. Burnuyla ve diliyle koku alabiliyor, tat alabiliyor. Bu şekilde kişileri kovalayabiliyor. Böyle görebilen bir hayvan tipi. İsmi neydi bilmiyorum ama Nayla bunun ismi. Yani bu sahibinin verdiği isim buydu. Devam edecek olursak başka bir yaratık daha görüyoruz. Bu hayvan değil. Bu Spirit. Biz burada Spirit görüyoruz. Heybay'ı görüyoruz. Heybay diye bir Spirit vardı. Onu görüyoruz. Ve gerçekten çok korkutucu. Sonrasından pandaya dönüşecek ama spoiler <laughs> diyelim. Sonrasından pandaya dönüşecek ama Heybay korkunç hali. Gerçekten korkunç dizayn edilmiş. Ya, bayağı da iyi olmuş. Yani gerçeğine çok yansıyan bir şey olmuş ve daha korkunç olmuş. Bence burada ekip çok güzel çalışmış. Sonrasında devam edecek olursak
What it is we're really
Zhao geliyor. Kumandan Zhao geliyor. Burada sahneyi değiştirmişler. Burada Zuko gelmesi gerekiyordu Kyoshi Adası'na. Burada sahnede ufak bir değişiklik yapmışlar. Kyoshi Adası'na Zhao ve askerleri geliyor. Ve buradaki dövüş sahnesinin güzelliklerine bakın. Ya böyle bayağı sağlam bir savaş dönüyor. Gerçekten tatmin edici. Kyoshi savaşçılarının ateş ulusuyla savaştığı gayet tatmin edici bir fight izleyeceğiz gibi duruyor. Burada Suki ile Sokka'nın beraber dövüşü. Ateş ulusu askerleri gayet güzel bir ateş bükme uyguluyor. Yani şey gibi değil. O lanet film gibi değil şu an. Hani şu an o memnuniyeti yaşayabiliyorum açıkçası. Şimdi devam edersek. Burada bir olay daha var. Omashu sahnesine geliyoruz. Ve burada bir sahneyi birleştirmişler. Burada gelen kişi Aang'le beraber şurada bir planör uçuyor. Burada bir planör uçuyor. Bu planörün kişisinin ismi Theo'ydu. Makinistin şeyiydi. Oğluydu. Kendisi tekerlekli sandalyede yaşayan bir karakter ve babası ona bir planör yaptı ve burası Omashu. Normalde animasyonda yine değiştirdikleri bir kısım, animasyonda bir hava tapınağını şeye çeviriyorlardı. Kendilerine üs belirlemişlerdi. Kaçma yeri olarak belirlemişlerdi. Oraya borular düzenlemişler ve Aang'in çok sinirini bozmuşlardı. Aang teknolojik gelişmelere karşı çok bağnaz bir insandır bu arada. Burada bu şeyi değiştirip Omashu'ya aktarmışlar ve planörle uçan kişi Theo, Omashu da Aang'le beraber uçuyor. Güzel bir sahne olmuş. Bu sahnenin devamında Theo'yu da kapatalım. Bu sahnenin devamında
We
Burası neresi diye düşünürken Omashu'nun hikayesini de anlatıyorlar. Oma ve Shu'nun hikayesini de anlatıyorlar. Büyük ihtimal o mağaranın içindeler, bir şekilde kurtulmuşlar ve ayrılıklarını birleştirmişler. Bir Omashu'nun hikayesi, Oma ve Shu'nun hikayesini anlatmışlar. Animasyonda hatırlarsınız diye umuyorum. Hatırlamazsanız animasyonu tekrardan izleyebilirsiniz. Devam bölümünde de bu şekilde. 1.34'te de Aang Blue Spirit'le beraber hapishaneden kaçıyor.
I'm the Avatar, and I'm gonna save the world.
Sahne çok güzel. Hava bükme sahnesi müthiş. Köprüden atıyor insanları falan, böyle güzel bir sahne yapmışlar. Ve Blue Spirit'in maskesine bir daha bakmak istiyorum. Blue Spirit'in maskesi birebir tasarlanmış. Hiç eksik yok açıkçası. Gayet güzel olmuş bu sahnede. Tabii 22 Şubat'ta izleyeceğimiz nasıl olur bilmiyorum. Ben şu an fragman üzerinden yorumluyorum. Fragman üzerinden bütün detayları üstünden geçiyorum. Şimdi bundan sonrası tamamen bükücülük ve savaş sahnesi. Ve bu savaş sahnelerine dikkatli bakın. Çok öyle gözüme batan bir sahne olmadı açıkçası.
My friends.
Hava bükücülüğü görüyoruz. Sokka'nın bumerang atışını görüyoruz. Ve Bumi'yi görüyoruz. Bu kişi Bumi, Aang'in çocukluk arkadaşı ve 100 yıl sonra geldiğinde karşısına çıkacak olan yaşlı bir karakter. Ve hani Bumi çok sıradan gözüküyor. Yani tamam, detayları vermişler. Koltuk altı kıllarını eklemişler, şeylerini eklemişler ama toprak bükme sahnesi de yine müthiş açıkçası. Hani ben gözüme batan bir sahne görmedim açıkçası. Fena değil. Burada hava gücü kullanıyor ve Aang'in kullanış şekli çok iyi. Katara artık uzman bir şekilde suyu kullanabiliyor ve Zuko'ya karşı dövüşüyor. Hani burada Zuko'ya karşı buz yaptığı sahneyi görüyoruz. Sadece insanlar şeyden birazcık daha mavimsi olamaz mı su diye. Yani şeffaftır, çok da buna takılmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani burada güzel bir fight sahnesi bekliyor. Bayağı güzel getiriyor, bayağı güzel dönüyor. Ve Jet'i görüyoruz. Ateş bükücülüğe karşı o kılıçları dediğimiz şeyi kullanan insan. Ve Jet de sahnede görünecek. Tabii Jet'in rolü ne kadar uzun olacak, ne kadar kısa olacak hiçbir fikrim yok açıkçası. Bayağı bir sahne var ve hemen arkasından dövme ışıldama sahnesi geliyor. Yani Aang avatar haline geçiyor. Ve geçişi bence çok yumuşak bir geçiş. Hani büyük ihtimal sinirlendi bir sahne ve fragmanımız bu şekilde. Ben fragmanı çok beğendim. Fragmanda çok fazla detay var. Çok fazla detay eklemişler. Gözümden kaçırdığım bir detay varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz fragman hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yine şey yapabilirsiniz. Daha Avatar'la ilgili konuşacağımız çok konu var. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.